Afrodisias'ta müze de var. Müzenin içindeyim şu anda. Gerçekten de çok güzel heykeller görüyoruz buralarda. Ve şöyle geri dönecek olursak. Yaklaşık bir buçuk saat sürdü buraya gelmek Aydın merkezden. Ve burada zırh giymiş general heykeli. Başı yok bunun da. Arkada yine bir rahip görüyoruz. Ve yüz ifadeleri görüyoruz burada. Milattan sonra birinci yüzyıldan kalma genelde. Roma'da da vardı bu yüz ifadeleri. Portreler daha doğrusu. Bugünkü sınavda da çıkmıştı. Geç Cumhuriyet dönemi portreler meşhur, popülerdi Roma'da geç Cumhuriyet döneminde. Bu tarafı çok sevdim gerçekten de bu bölümünü. Yan yana kabartma şeklinde heykeller. Claudia Antonina Tatiana imiş. Burada da önde gelen vatandaşlar varmış. Halktan. Şu yüz ifadesini çok sevdim. Tanrıçı. Yanımda nasıl duruyorum çok merak ediyorum. Sakalım karışmış bir şekilde. Üzerindeki işlemeleri de görüyoruz Afrodit'in. Daha doğrusu kabartmaları.
Antalya Müzesi'nden sonra en beğendiğim yerlerden biri diyebilirim. Sevgi ve Gönül Salonu'ymuş. Onlarca kabartma şeklinde heykeli görüyoruz Afrodisias Müzesi'nde. Çok beğendiklerim de var. Üç Güzeller var. Pegasus var. Bellerophon miydi? Bellerophon. İşte şurada Pegasus, Pegasus'u görebiliyoruz. Ama çok iyi bir heykeltıraşlık olmamış yazıyordu notunda. Çok güzel gerçekten de. Uzayıp gidiyor burası. Antalya ve İstanbul Arkeoloji Müzelerinden sonra en çok beğendiğim müze olduğunu söyleyebilirim. Umarım makinemin şarjı dayanır bu videolara, resimlere. Şurada da üç güzelleri ve bir tane de şey vardı. Neydi? Kuğu. Kuğuyu da göstermek istiyorum. Gerçekten de sanatta çok gelişmiş bu eski Yunan Roma medeniyeti. Gerçi bunların çoğu Roma tarafı zamanı. Milattan önce birinci yüzyıl falan. Apollon ve soylu kahraman diyor bunda da. İşte şu da üç güzeller. Üç güzeller alışılmış Helenistik kompozisyonla betimlenmişlerdir. Üç güzeller Afrodit'in hizmetkarlarıdır ve tanrıçanın Afrodisyas'taki kült heykelinin bezemesinde buradaki duruşlarıyla yer alırlar. İsimleri karakterlerini açığa vurmaktadır. İsimleri neymiş? Öfrosine Neşe, Aglaya Görkem ve Taleya Tazelik. Öfori demek Öfrosine'den gelmiş. Eufrosine. Troya'dan kaçış.